Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Görüldüğü üzere bugün yedi Haziran iki bin yirmi dört Cuma, haftanın son işlem günü, saat on yedi otuza yaklaşırken bu videoyu çekiyoruz. Videomuzun konusu Onur Yüksek Teknoloji Anonim Şirketi hissesi O N R Y T. O N R Y T halihazırda tabanda işlem görüyor yetmiş sekiz T L'den. Bugün Borsa İstanbul BIST yüz endeksi maalesef kötü bir günü geride bırakıyor, geçiriyor. BIST yüz endeksi halihazırda on bin yüz elli puan seviyelerinden işlem görüyor ve düşmeye de devam ediyor maalesef. Görüntüsü bu şekilde. BIST yüz düşerken de pek çok hisseyi aşağı çektiğini görüyoruz. Gelelim Onur Yüksek Teknoloji ne durumda? E, tabandaki bekleyen lot sayısı kaç? A K D'si ne durumda? Kısaca bunlara değinelim. E, kırk dokuz buçuk liradan halka arzı gerçekleştirilmişti ve ardından yaptığı tavan serisiyle ara ara tabi tavan bozarak tavan serisine devam etti. E, doksan liranın üzerine çıkmıştı. Görmüş olduğu en yüksek seviye e, Google doksan altı yirmi beş diyor burada ama daha yüksek olması lazım. Şimdi yan ekranımdan e, kontrol ediyorum aracı kurumundan. Evet, daha yüksek doksan sekiz lira otuz beş kuruşa kadar çıkmış idi. E, burayı da Google sonra güncelleyecektir. doksan sekiz lira otuz beş kuruştan sonra hisse düşmeye başladı. Dün de taban olmuştu, takip etmişsinizdir. E, bugün de maalesef yine taban oldu. Dünkü devre kesicilerini görüyoruz saat on sıfır dörtte ve on kırk beşte. Bu on beşer dakikalık devre kesiciler de maalesef hisseyi tutmaya yetmedi ve ardından taban olmuştu. Bugün teorik eşleşme seansında önce yine taban görünmeye başladı hisse. Şöyle dokuz kırktan başlayalım. Bugünün teorik eşleşme seansında saat dokuz kırkta görüldüğü üzere tabanda görünüyordu yetmiş sekiz lirada ve tabanında da yaklaşık beş yüz bin lot satış için bekliyor görünüyordu. Saatler ilerledikten sonra saat dokuz elli üç dokuz elli dört gibi tabandan kalktı hisse teorik eşleşmede ve seksen iki lira civarında eşleştiği görüldü. yüzde beş buçuğa yakın düşüş ile. Ee, ve açılış, açılışta da e, hissenin seksen üç kırk beş seviyesinden açılış yaptığını gördük. Ee, evet, düşüş vardı yüzde üç yetmiş seviyelerinde ama en azından taban değildi. Bununla birlikte seans açılışının hemen ardından yeniden e, satışlar gelmeye başladı ve bugün yine on kırk dokuzda görüldüğü üzere e, hisse devre kesiciye girdi. on beş dakikalık devre kesicinin ardından da maalesef satışlar dinmedi ve düşmeye devam etti.
Ee, şöyle bugünün grafiğini açacak olursak görüldüğü üzere saat on bir buçuk dolaylarında hissenin tabanladığını ve bir daha da tabandan kalkmadığını görüyoruz. An itibariyle ne durumda? Ee, hissenin an itibariyle tabanında yaklaşık altı yüz bin lot yazılı. Ee, takribi yedi bin emir sayısında toplamda altı yüz bin lota yakın emir yazılı. Ee, seksen lirayla çarptığımızda yaklaşık kırk sekiz milyon, elli milyon, elli milyon T L'ye yakın seviyede tabanında hisse satış için beklediğini görüyoruz. Ee, O N R Y T tahtasında. Şimdi burada hemen birkaç cümleyle buna da cevap vererek öyle devam edelim videomuza. Neden satamıyorum, neden satılmıyor şeklinde sorular geliyor bazı arkadaşlardan. Arkadaşlar taban yapan hissede önünüzde satış için lotlar biriktiyse ancak bunun arkasından sıraya girebilirsiniz. Yani diyelim ki şu anda ben satış için emir verdim. beş yüz doksan dört bin lot satılacak. Ardından benim emirlerime sıra gelecek. Eğer bu beş yüz doksan dört bin lot alıcı bulamazsa yahut, e, bu emirleri veren, satış emirlerini veren kişiler bu emirleri silmez ise sıra benim lotlarıma gelmez. Ne olur peki? Gün sonunda yani on sekiz onda verdiğim satış emri iptal olur. Tekrar emir veremez miyim? Verebilirim. Ne zaman için verebilirim? Bir sonraki işlem günü için. Bir sonraki işlem günümüz ne zaman? Haftaya pazartesi. Saat on sekiz on birde tekrar ben satış yapmak istiyorsam bir sonraki gün için yeni emir verebilirim on sekiz on birde. Peki kaç liraya emir vereceğim? Bu tamamen kişinin stratejisine, hisseyi elinde tutup tutmak, tut, tutmak isteyip istemediğine, e, göre değişir. Ben illa satmak istiyorum bu hisseyi diyorsanız, Onur e, Yüksek Teknoloji hissesi özelinde söylemiyorum bunu. Herhangi bir hisse tabanladı ve ertesi gün illa bu hisseyi satmak istiyorsunuz. O zaman nasıl emir vereceğim? Şu şekilde ertesi günün taban fiyatına yahut serbest fiyata emir yazıyorsunuz. Ertesi işlem gününde saat dokuz elli beşte teorik, e, eşleşme seansı bittikten sonra açılış seansı var. dokuz elli beşte eğer yeterli alıcı var ise tahtada kaçtan eşleşirse oradan elinizdeki hisseyi satın alırlar. Tabandaki, e, hisse satamama sebebi ve nasıl satılacağı bu şekilde özetle. Şimdi, e, tabanda bu saat itibariyle bu kadar lot beklediğinden bahsettik. Gelelim bugünün A K D'sine. Bugünün A K D'si ne durumda? Alış tarafında Gedik yatırımı görüyoruz. yüz otuz altı bin lot, tacirler yüz yirmi bir bin lot, garanti yüz on üç bin lot, İş yatırımı yetmiş bin lot, Oyak yatırımda elli iki bin lot dolayında. Diğer kurumların üç yüz beş bin lot seviyesinde alım yaptığını görüyoruz. Satış tarafında Info yüz seksen bin lot ile ilk sırada, Bank of America BOFA yüz yetmiş yedi bin lot, Midas yüz on bir bin lot, A bir Capital yüz bin lota yakın, Yapı Kredi yetmiş altı bin lot ve diğer aracı kurumlarda yüz altmış üç bin lot seviyesinde satış yapmışlar. Hem alım tarafında hem satım tarafında daha çok kurumsal yatırımcıları görüyoruz Onur Yüksek Teknoloji hissesinde. Şirketten herhangi bir iş kapı ve benzeri var mı? Tekrar kapını güncelleyelim. Şu an itibariyle yok. E, seans kapanışına doğru gidiyoruz. Hissenin bugün tabandan, e, tabandan kalkması açıkçası zor görünüyor. Eğer e, tabanda yazılı lotlar silinmezse ve alıcı gelmezse. E, peki ne olacak bundan sonra, ne olabilir? Buna yönelik olarak kısaca bir iki cümle söyleyelim ve e, videomuza yavaş yavaş son verelim. Biraz önce de söylediğim gibi kırk dokuz buçuk liradan halka arz edilmişti. Hemen bugünün rakamlarından da kısaca bahsedeyim. Bundan sonra ne olabilire göz atarken. Bugün e, hacmi on bir milyon lotu bulmuş hissenin. Bunun da T L karşılığı yaklaşık dokuz yüz milyon lira olmuş. Bu e, hacim rakamı biraz daha artacaktır kapanışa kadar. E, halka açık konumda on dokuz milyon yedi yüz otuz bin lotu var. Bu lotların yarısından fazlası bugün hacme konu olmuş. E, dün de taban yemişti, bugün de taban yedi. En yüksek şimdiye kadar doksan sekiz lira otuz beş kuruşu görmüştü hisse. E, kırk dokuz buçuk liradan halka arz edilmişti. yirmi milyon lot dersek takribi bir buçuk milyar liralık tahtası var. bir nokta altı milyar T L'ye yakın tahtası var O N R Y T'nin. Ortanın bir tık altı tahta büyüklüğü diyebiliriz. Gelecek hafta açıkçası artık taban serisi yapmaya devam etmesini beklemiyorum. Bir miktar daha geri çekilebilir mi? Evet, çekilebilir. kırk dokuz buçuktan hemen hemen yüz liraya kadar gittiği için bunun bir düzeltmesini yapmaya çalışıyor hisse. Bu nedenle pazartesiye de eğer şirketten güzel bir e, kap, iş kapı, ihale kapı ve benzeri gibi bir kap haberi gelmezse pazartesiye de bir miktar satıcılı başlayabilir. Ama orta uzun vade yatırımcısıyım ben, tutayım mı, nasıl şirket ve benzeri gibi soranlar için Onur Yüksek Teknoloji son dönemdeki halka arzlar arasında beğendiğim hisselerden, şirketlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Bir miktar daha geri çekilse bile e, yeniden peyderpey toparlayacağını düşünüyorum. E, mutlaka paranızı üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar diliyoruz.